Türbe. Yazan Memduh Şevket Esendal. Seslendiren Özkan Gülhan. İzninizle efendim. Biz çocukken buraları çöplüktü. Zehirli bitkilerle doluydu. Biz buralarda oynardık. Bu duvar, bu türbe yerinde yoktu. Bunlar sonradan, çok sonraları bir kaymakam Şakir Efendi gelmişti. Onun gününde yapıldı. E buna sebep olan da bir dilencidir. Arap mı, Kürt mü? Bir dilenci ortaya çıkmış. Bu boş arsada yatar kalkardı. Kaymakam nedense bu herifi pek de önemsememişti. Şakir Efendi'nin bir zararı yoktu ama cahildi. Vali Arif Paşa'nın aşçısıymış derler. Kaymakamlık odasında bile seccadesi serili dururdu. Dilenci kaymakamın şeyhi oldu. Kaymakama çatmak isteyenler de dilenciye mürit oldular. Geceleri Hüsnü'nün evinde toplanır, zikrederler, ayetler okurlarmış. Kaymakam da gidermiş. O vesileyle bu Hacı Kasap, Mehmet Beylerin Hilmi, Salih Kalfaların Hüseyin derler biri vardı. O daha başkaları çok işler çevirdiler. Hacı Kasap'ın da para tutması oradandır. Bu türbeyi önceleri o Şakir Efendi yaptırdı. Söylediğine göre burada bir yatır varmış. Sonra Ömer Ağa'yı belediye başkanı yaptılar. O da onlara bu duvarı yaptırdı. Bunu bütün kasaba halkı bilir. Bu duvarı çektiler. Arada birkaç ay geçti geçmedi halkımız pencerenin bu demir parmaklarını ısıtma bağlarıyla bağladılar. Burası bir ziyaret yeri oldu. Görseniz efendim ne körler, ne topallar, ne sakat insanlar, neler yok ki. Gelir burada geceleri kalırlardı. Dilenci bu türbede yatar kalkardı. Dünyanın parasını topladı. Türbenin aslı budur. Ondan sonra artık kaldı gitti. Bir aralık bu emanet işinde Ali Beyler Şakir Efendi'ye gıcık olmuşlardı. Ona yapmadıklarını bırakmadılar. En sonunda karısı burada yokken evine gece bir kötü kanatmışlar. Çok aşağılık işler oldu. Şakir Efendi ansızın bir gece buradan kaçtı. Arkasından dilenci de gitti. Bir daha görünmedi. Öldürdüler, parasını da aldılar demişler. Bir süre bu türbe boş kaldı. Sonra bizim buranın yerlilerinden Ketencilerin Arif derler biri vardı. Eskiden benim çocukluğumda kahvecilik ederdi. Sonradan işi hocalığa dökmüş, sarık takmış, ihtiyarladı. Kimsesi kalmadı. O geldi bu türbede kalmaya başladı. Sonra biliyorsunuz işte hükümet türbeleri kapattı. Burasını da kapattılar. Yalnız şurasında efendim arz edeyim ki halkımız acayip. Gene gelip ziyaret ediyorlar. Hastalarını bu sokaktan bu hanın köşesine kadar getiriyorlar. Uzaktan ziyaret etmiş oluyorlar. Arif şimdi gitmiş aşağı mahallede bir ev tutmuş. Kapısının önünde büyük bir binek taşı var. Kendi arkasında cübbe gibi bir şey. Başında şapka, elinde değnek. Sabahtan akşama kadar müşterilerini bekliyor.
E, yeri buraya yakın mı? Evet, buraya oldukça yakın sayılır. Görmek mi istiyorsunuz? Hiç lüzumu yok ki, cidden değeri yoktur. Türbesinin aslını da ziyaret ettim. Olsun, olsun. Madem ki ziyaret ettik, size zahmet olacak ama halkın gelmesi boşuna değildir. Ben Avrupa'da nerede bir ziyaret duysam giderim. Böyle şeylerden adama bir zarar ziyan gelmez ki, değil mi? Faydası olursa ne âlâ. Doğru değil mi? E, evet, siz efendimiz daha iyisini bilirsiniz.